Çok değerli hemşehrilerim, hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Bugün yirmi dokuz Ekim. Bugün hem ülkemiz hem de Çerkezköy'ümüz için tarihi bir gün. doksan iki yıl önce kurulan Cumhuriyetimizi bugün coşku ve heyecanla kutluyoruz. Bugün aynı heyecanı Çerkezköy'ümüz için de yaşıyoruz. Bugün düşman, düşman işgalinden kurtuluşumuzun doksan üçüncü yılı. Alışılagelmişin dışında bugün yapılacak olan törende konuşma fırsatı bulamadığımız için ben de bugünün anlamına istinaden duygu ve düşüncelerimi bu şekilde ifade etmek durumunda kaldığımı belirtmek istiyorum. Çerkezköy'ümüz doksan üç Harbi'nden belediyemiz kurulana kadar eski adı Türbedere olarak anıldı. Ve bin dokuz yüz on birde belediyemiz kurulduktan sonra bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç yıllarında Bulgar, bin dokuz yüz yirmi ve yirmi iki yıllarında Yunan işgali altında kaldı. Ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide düşman işgalinden kurtuldu Çerkezköy'ümüz. Ben bu topraklar için mücadele eden, şehit olan atalarımıza minnet ve şükran duygularımı sunuyorum. Büyüyen ve gelişen Çerkezköy'ümüz bugün üç organize sanayi bölgesi, dört yüzün üzerinde sanayi kuruluşu, yüzlerce esnafı, on binlerce iş gücü emeğiyle çalışan vatandaşı ile ülkemizin en önemli sanayi kentlerinden biri haline geldi. Gelişimini hızla sürdüren Çerkezköy'ümüze geçmişten bugüne hizmet eden herkese bir kez daha teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Biz bugün sizlerle birlikte Çerkezköy'ümüzü gelecek nesillerimize ve çocuklarımıza daha güzel bir Çerkezköy bırakmak için mücadele ediyoruz. Ve bugün diğer adı Cumhuriyet. Kadını erkeği, genci yaşlısı ile yokluk içinde bir milletin varoluş günü bugün. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün önderliğinde başlayan ve tarihte örneği olmayan bir bağımsızlık mücadelesi. Birlik ve beraberlik içerisinde bir milletin neler yapabileceğinin en önemli örneği bugün. Komşularımızda yaşananları gördükten sonra bize bu güzel ülkeyi, Cumhuriyeti kazandıran şehitlerimize ve Atatürk'ümüze bir kez daha minnet ve şükran duygularımızı ifade etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ben bir kez daha Çerkezköy'ümüzün düşman işgalinden kurtuluşunu, kurtuluş gününü kutluyorum. Milletimizin birlik ve beraberliğimizin sonsuza dek devam etmesini diliyorum. Başta ulusal kurtuluş mücadelemizin lideri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü ve bu topraklar için şehit olanları bir kez daha minnetle anarak tüm hemşehrilerimin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Yaşasın Cumhuriyet!